Daha önce doğal sayıları ele almıştık. Tam sayı dediğimiz sayılar da doğal sayılarla birlikte bu sayıların negatiflerinin de içinde bulunduğu sayı kümesi oluyor. Yani tam sayılar kümesi içerisinde negatif olan sayılar da vardır, pozitif olan sayılar da. Ama kesirli ya da ondalıklı sayılar ya da köklü sayılar birer tam sayı değildir. Daha önce de bahsetmiştim. Eğer üzerine artı yazılıyorsa herhangi bir sayı kümesinin pozitif olanlar, üzerine eksi yazılıyorsa negatif olanları kastediliyor demektir. Tabi 0 üzerine artı ya da eksi yazılan herhangi bir kümenin içerisinde olmayacak. Tabi buradan hemen şu dikkatimizi çekebilir. Pozitif tam sayılarla pozitif doğal sayılar birbirinin aynısı olacak. Tabi şu üçü birleştiğinde tam sayıları verir demiş. Yani negatif olanlar, pozitif olanlar bir de sıfırdan meydana gelir tam sayılar. Şimdi geçiyorum, örnek üzerinden bakalım. Şöyle bir sorumuza bakalım. A, B, C birer pozitif tam sayı olmak üzere demiş. Üçünün toplamı 14 olarak veriliyor. Olduğuna göre AB artı AC ifadesinin alabileceği en büyük değer kaçtır diye sorulmuş. Şu ifadenin en büyük değerini bulmaya çalışacağız. Üçünün toplamı da 14'müş. Tabi hepsinin pozitif tam sayı olduğu da söylenmiş. Tabi özel bir tekniği, bir yöntemi yok. Biz kendimizce bir takım işlemler yaparak sonuç bulmaya çalışacağız. Birinci ifadeye bakalım. Onu A parantezine alabiliriz. Böyle düzenlemeler yapmak işleri biraz daha kolaylaştırabilir. Çünkü aynı sayıdan iki farklı nokta da var. Şurayı A parantezine alırsak oradaki ifade A çarpı B artı C olur. Bizim amacımız bunun büyük değerini çıkarmak. Büyük bir değer olarak hesaplamak. Daha önce ele almıştık. Doğal sayılar konusu üzerine de. Birbiriyle çarpılan iki ifadeyi, birbiriyle çarpılan iki ifadenin sonucunu büyük çıkarmak istiyorsak bu sayıları birbirine yaklaştırmalıyız. Mesela daha önce şöyle örnek yapmıştık. İşte x artı y eşittir 10. X çarpı y'nin en büyük değerini arıyorduk. Eğer biz toplamları 10 eden 2 ve 8 sayılarını alırsak çarpımları 16 olur mesela. Bunun yerine 3 ve 7'yi alsaydık, 2 ve 8 yerine 3 ve 7'yi alsaydık toplamları bunun da 10, 21 sonucunu bulurduk. Yani sayıları birbirine ne kadar yaklaştırırsak bunların çarpımı da o kadar büyük bir sayı olur. Bu şekilde düşünüp bu şekilde hareket edebiliriz. Şimdi şunu siliyorum, buraları siliyorum. Bizim amacımız bu sayıları birbirine yaklaştırmak. Mümkün olduğunca yakın tutacağız sayıları. Ne kadar yakın olabiliyorsa bizim için o kadar iyi. Şimdi toplamları 14. Şöyle de düşünebiliriz. Şimdi sayılardan birisini A sayısı, diğeri de B artı C sayısının tek bir sayı gibi düşünebiliriz.
Amacımız bunları yakın tutmak. Eğer 7 7 yaparsak oldukça yakın olurlar birbirlerine. Yani biz A sayısının 7, B artı C'yi de 7 yaparsak ki üçünün toplamı 14 olacak. Bu çarpımın sonucu en büyük değerini alır. Yani A çarpı B artı C. Buradan şöyle eşittir diyorum. Birincisi 7, ikincisi de 7 değerini alabiliyor. Bunun sonucu da 49 olur. Tabii başka değerler vermeyi de deneyebiliriz. Yani mesela buraya 8 vermeyi deneyelim. Eğer buraya 8 değerini verirsem, yani birincisine hadi daha büyük olsun diye düşünelim. Buraya 8 değerini verirsek toplam 14 olacağı için şuraya 6 vermek zorunda kalacağız. 6 kere 8 de 48 değerini alır ki 49'dan daha küçüktür. Temel prensibimiz bu olacak. Eğer çarpımı büyütmek istiyorsak, çarpımın sonucunun büyük çıkmasını istiyorsak kesinlikle sayılar birbirine yakın olmalı mümkün olduğunca. Farklı bir soru bakalım. Şimdi diğer sorumuz şöyle verilmiş. A ve B birer tam sayı olmak üzere demiş. Tabi tam sayı dediğinde hemen şunu düşüneceğiz. Pozitif olmak zorunda değil, negatif sayılar da olabilir. Tam sayı dediği zaman negatif sayılar da olabileceğini düşüneceğiz. Çarpımları 48 olarak verilmiş. A artı B toplamının alabileceği en küçük değer kaçtır denmiş. Şimdi toplamın küçük değerini bulmak istiyoruz. Çarpımları da 48. Şimdi şöyle A çarpı B eşittir 48. Birkaç deneme yapabiliriz. Tam bilmek zorunda değiliz. Yani birebir nasıl hareket edeceğimizi bilmek zorunda değiliz. Bir takım denemeler yaparak bir takım sonuçları tespit edebiliriz. Mesela çarpımları 48 olan sayılar düşünelim. Eğer 1 ve 48'i alırsam 1 çarpı 48 48 yapar. Bunların toplamını hesaplarsak şöyle buraya da A artı B diyorum. İkisinin toplamını hesapladığımızı düşünelim. 1 artı 48'den sonucumuz 49 çıkar. Çarpımları 48 olan başka sayılar yazacağım. Mesela 2'ye 24 düşünebiliriz. 2 çarpı 24 de 48 yapar. Bunların toplamları ise 2 artı 24'ten 26 yapar. Az önce 49'du, şimdi 26 oldu. Daha küçük oldu. Toplamın küçük olmasını sağlayan şey sayıların birbirine yaklaşması oldu. Sayıları ne kadar yakın tutarsak, birbirine ne kadar yakın tutarsak sonucumuz o kadar küçük çıkar. Mesela biz bunu 3'e 16 olarak yazabiliriz. 19 çıkar sonucumuz. Şimdi ne kadar yaklaştırabiliriz? Ona bakalım. 4 yaparsak 4 çarpı 12 yapabiliriz.
6 desek 8 olur. 6 ve 8 olur. En yakın 6 ve 8 yapabiliriz. 48'in çarpanları olarak 48'i çarpanlarına ayırırsak birbirine yakın çarpanları 6 ve 8 olacak. Buradan da 6 artı 8 eşittir 14 olur. Normalde bu şekilde olur. Peki alabileceği en küçük değer 14 mü olur? Yoksa daha küçük değer alabilir mi? Var mı fikri olan? 14 mü olur? Yoksa daha küçük bir toplamda bulabilir miyiz? Şimdi normal şartlarda şöyle diyebilirdik. Burası eğer tam sayı değil de doğal sayı deseydi, yani kesinlikle pozitif sayılarla çalışıyor olsaydık 14 olurdu en küçük değer. Ama şu an biz tam sayılarla çalıştığımız için negatif sayılar da devreye girecek. Bu ifade negatif, buradaki sayılar negatif sayılar da olabilir. Biz şu an sadece pozitifleri düşünerek işlem yaptık. Bu bizi yanıltabilir. Negatifleri de düşünelim. Negatiflerle ilgili de işlem yapmaya çalışalım. Şimdi A ve B sayılarını düşünelim. 48 olacak çarpımları. Çarpımları 48 olan negatif sayılar da vardır. Eğer her ikisini de negatif alırsam eksi 1 ve eksi 48 bunların çarpımı artı 48 yapar. Toplamını hesaplarsak A artı B direkt yazacağım şimdi, artık uzun uzun yazmayacağım. Eksi 1 eksi 48 eksi 49 yapar ikisinin toplamı. A ve B'ye eksi 1 ile eksi 48 verirsek. Eğer eksi 2'ye eksi 24 verirsem bunların çarpımı da 48 yapıyor. Toplamları eksi 26. Şimdi amacımız en ufak olanı bulmaktı. En küçük olanı. Negatif sayılardaki en küçük sayı, negatif sayılarda küçük olan aslında sayısal olarak büyük olan sayı oluyor. Eksi 49 eksi 26'dan daha büyüktür. Bu bizim eksi 49 eksi 26'dan daha küçüktür. Bizim bulabileceğimiz en küçük sayı eksi 49 olur burada. Negatif sayılar da devreye girdiği için işte negatif durumları da düşünmeliyiz. Bizim sonucumuz eksi 49 olabilir. En az. Geçiyorum bunu. Bir başka soru bakalım. Şimdi şuna bakalım. Şöyle bir tane küp verilmiş. Şöyle küçülteyim. Şimdi bir tane kümesinin elemanları şekildeki küpün yüzeyine karşılıklı yüzlerindeki sayıların toplamı eşit olacak şekilde birer defa yazılıyor demiş. Küp verilmiş. Buna göre kullanılmayan sayılar aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Kullanılmayan sayılar.
Şimdi 7'ye kadar sayılar verilmiş. 1'den 7'ye kadar olan sayılar. Biz bunun karşılıklı yüzlerine, karşılıklı derken mesela yüzlerden birisi bu. Bunun tam karşısındaki yüz şu tarafta kalıyor. Bu arka tarafında, onu görmüyoruz tabii. Bu yüzlere toplamları aynı olan sayılar yazılacakmış. Yani burada toplam 6 tane sayı yazacağız. 3 tane sayı çifti yapar. Bu çiftlerin toplamları aynı olacakmış. Hangi sayı açıkta kalır? Bu isteniyor. Şunu siliyorum. O halde biz sayılarımızı ikili ikili eşleşeceğiz. Hangisi olabilir demiş tabii. Seçeneklere de bakalım. Buna göre kullanılmayan sayılar aşağıdakilerden hangileri olabilir? Hangisi değil hangileri? Birçok varyasyon var demek. Şimdi toplamları aynı olan sayılar yazmaya çalıştığımızı düşünelim. Mesela şöyle yazabiliriz. 1 ve 7 çiftini alsak 8 yapar. 1 artı 7. Sonucumuz 8 çıkar. Şuradan 2 ve 6 çiftini alsak 2 artı 6 eşittir. Yine 8 sonucunu buluruz. Buradan 3 ve 5'i alsak yine 8 eder. 3 artı 5 eşittir 8 eder. Biz bunları yazabiliriz. Yani 1'i bir tarafa, buraya. Tam karşısına 7'yi yazarız. Şuraya 2'yi yazarız. Tam karşısına 6'yı yazarız. Bu şekilde yazabiliriz. Her birisi 8 yapar. Kübün yüzeyindeki sayıların her birisinin sonucu 8 yapar. Hepsi de birbirine eşit olmuş olur. Bu da bizim istediğimiz nitelikte bir durumdur. Bu durumda da 4 açıkta kalır. Yani 4 açıkta kalabilen sayılardan birisi olacak. İçerisinde 4 olmalı kesinlikle. Yani şunu, bunu ve bunu atabiliriz. Çünkü 4 kalabiliyor. Hangisi olabilir demiş. 4 olabilir. Şimdi başka versiyon var mı? Ona bakalım. Başka şekilde yapılabilir mi? Ona bakalım. Mesela şöyle olsa 1 ve 6'yı alsak 7 yapar. 2 ve 5'i alsak 7 yapar. 3 ve 4'ü alsak yine 7 yapar. Şöyle siliyorum. Şu tarafa doğru alalım. 1 ve 6'yı alıyorum. 1 artı 6 eşittir 7 yapıyor. Sonra 2 ve 5'i alıyorum. 2 artı 5 yine 7 yapıyor. Sonra şunları alıyorum. 3 artı 4 yine 7 yapıyor. 3 artı 4 eşittir yine 7. Bu durumda da 7 açıkta kalıyor. Açıkta kalanlardan bir diğeri de 7 olacak. Şimdi 4 vardı. 4. 7 de olacak. Burada 7 olmadığı için E şıkkını eliyoruz otomatikman. E şıkkı olamayacak. Demek ki kesinlikle A şıkkı cevap. Burada bir de 1 demiş. Bir de ona bakalım. 1 nasıl açıkta kalıyor? Şöyle siliyorum. Eğer biz 2 ve 7'yi alsak 9 yapar. 2 artı 7 eşittir 9 yapar. Buradan 3 ve 6'yı alsak yine 9 yapar.
3 artı 6 eşittir 9 olur. Sonrasında şuradan 4 ve 5'i alsak karşılıklı olarak yine 9 yapacak. 4 artı 5 eşittir. Yine 9 yapar. Bu durumda da 1 açıkta kalır. Yani açıkta kalan sayılar 1 olacak, 4 olacak ve de 7 olacak.